Ocak ayı rahim ağzı kanseri farkındalık ayı. Uzmanlar özellikle erken teşhisle tedavisi mümkün olan rahim ağzı kanserinden korunmada aşılamanın önemli bir rolü olduğunu belirtiyor.
Rahim ağzı kanserinin en sık nedeni %98'lere varıyor. HPV virüsü, human papilloma virüsü. Bu virüsün kişiye bulaşmasıyla ilgili gerekli tedbirler alındığında %90 küsür zaten korunmuş oluyoruz. Veya farkında olmadan bulaş riskine karşı aşılandığımızda da korunmuş oluyoruz. Risklerimiz ne? Bir kere erken yaşta cinsel ilişki, çok partnerli olmak, başka cinsel yolla bulaşan hastalığı taşımak, HIV gibi. Bunlar risk faktörleri olarak karşımıza çıkıyor. Bunları önlediğimizde veya maksimum tedbirleri aldığımızda rahim ağzı kanserini önlemek mümkün. Rahim ağzı kanseri daha çok az gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelerde daha sık görülen, gelişmiş ülkelerde etkin tarama programları ve aşılama yöntemleri nedeniyle artık daha az görülen bir kanser. Özellikle de ülkemizde 10. sırada ve jinekolojik kanserler arasında da en az görülen kanserler arasında yerleşmiş durumda.
Rahim ağzı kanseri hem önlenebilen hem de erken evrelerinde başarılı bir şekilde tedavi edilebilen bir hastalıktır.
Rahim ağzı kanserini tarama yöntemleri ve aşılama yöntemleriyle erken tespit etmek mümkün veya prekanseröz dediğimiz aşamada tespit etmek mümkün. Peki bu aşamaları geçtik ve rahim ağzı kanseri olduysak tedavisi mümkün mü? En çok tedavi edilebilen kanserler arasında erken evre özellikle. Yine sistemik tedaviler yani kemoterapiler ile de erken evrede radyoterapinin etkisini artırmak yöntemiyle kalıcı cevaplar sağlayarak oldukça yüz güldürücü sonuçlarımız mevcut. Eskiden sadece sistemik kemoterapiler elimizde bir silah olarak bulunmakla birlikte şu anda akıllı ilaçlarımız, immünoterapilerimiz bizim kalıcı cevapları, uzun sağ kalımları sağlamada önemli tedavi ajanları olarak karşımıza çıkmakta. Çok sık sorulan sorulardan bir tanesi de HPV aşısı. Bununla ilgili mutlaka hekim tavsiyesi alarak aşılama sisteminin geliştirilmesi sonucu etkin taramayla bu kanserin tamamen yok olacağını bildiğimiz için de yine izleyenlerimize uygun yaşta hekim kontrolüyle HPV aşısının yapılmasını önermekteyiz.